Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda konumuz sağlık olacak ama daha çok sağlığın içindeki teknolojiyi konuşacağız. Neler yapacağız? Bu teknoloji bu kadar hızlandı. Acaba sağlık sektörüne ne gibi yenilikler getirecek? Bunu konuşacağız. Konuğumuz doçent doktor Gönül Bodur. Hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Nasılsınız Gönül Hanım?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi sağlığı da konuşacağız, teknolojileri de konuşacağız.
Evet.
Neler yapıyorsunuz? Bunlardan da bahsedeceğiz ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isterim sizden.
Teşekkür ederim. Ben lisans eğitimimi İstanbul Üniversitesi'nde tamamladım. İstanbul'da Florence Nightingale Hemşirelik Fakültesi'nde. Ardından bir süre hemşire olarak klinik alanda çalıştım. Eş zamanlı olarak yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Yüksek lisans, doktora derken üniversiteye, akademik kadroya geçtim. Ve yaklaşık 10-12 yıldan beri üniversitede çalışıyorum. 2017 yılında doktora öğretim üyesi, 2020'de de doçent unvanını aldım. Çalışmalarımı da açıkçası hemşirelik eğitimi, eğitim teknolojileri, sağlık bakım sistemindeki teknolojiler, gelecek çalışmaları bu konular oluşturuyor. Sağlık eğitimi, hasta eğitimi gibi konu başlıkları oluşturuyor diyebilirim kısaca.
Harika. Çok önemli bir konu diye düşünüyorum ben eğitim sağlıkta.
Evet. Teşekkür ederim. Evet.
Peki şu anda neler yapıyorsunuz?
Ben şu anda eğitimle tabii ilgileniyorum. Hemşirelik eğitimi, hemşirelik öğrencilerinin eğitimiyle ilgili, daha doğrusu hemşirelerin sağlık bakım sistemindeki eğitimci rolleriyle ilgileniyorum. Bunun yanı sıra esas doktora tez çalışmam hemşirenin 2050'li yıllardaki geleceği, daha doğrusu dünyanın 2050'li yıllardaki geleceği. Bununla ilgili daha önce Fütürizm Okulu'nda kısa bir eğitim almıştım. Fütüristlerle tanışma ya da onların bilgilerinden yararlanma fırsatım oldu. Daha sonrasında acaba sağlık bakım sisteminde geleceği etkileyecek olan eğilimler neler olabilir? Bununla ilgili hem kalitatif hem de kantitatif olmak üzere pek çok araştırma yaptık. Hem hemşirelerle, öğrencilerle, toplumla. Bunların arasındaki eğilimlere bakacak olursak tabii şu anda özellikle teknolojiyle ilgili eğilimler bizi çok yakından ilgilendiriyor. VR teknolojisi, sanal gerçeklik, yapay zeka gibi genel eğilimler hem eğitim teknolojilerinde kullanılabiliyor, kullanılacak da diyebiliriz aslında, hem de sağlık açısından önemli değişimler. Bunların yanında tabii ki demografik değişimler de var. Yani kısacası ben gelecek çalışmalarıyla ilgileniyorum. Bunun yanı sıra tabii eğitimle de ilgilendiğim için eğitim becerileri, eğitim bilimleri, hemşirenin klinik alandaki hasta eğitiminde, hastanedeki sağlık eğitimi ya da hasta eğitimi rolüyle ilgili de çalışmalarım var. Bir iki ölçek geliştirdik değerli meslektaşlarımla, gelecek ölçeği. Toplumun gelecek beklentisi nedir? Özellikle bu pandemi gibi bir şey yaşadıktan sonra gelecek çalışmalarına insanların ilgileri arttı. Doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü her birimizin bireysel geleceğimizle ilgili aslında kaygıları, planları, beklentileri var. Ben de bunlar üzerine biraz çalışmalar yaptım. Tam o sırada zaten pandemi de Patlayınca aslında birbirini tetikledi diyebiliriz. Gelecek çalışmalarına baktığınız zaman aslında şöyle, fütüristler şöyle diyor. Gelecek planlanılmaz ya da kaygı güdülmez, yaratılabilir. Ve bugünü düşünüp aynı zamanda gelecekle ilgili hayal de kurup yaratabiliriz. Biraz bu konularla aslında bu vizyon konusu da sizin programınızın adıyla çok eşdeğer oldu gerçekten.
Evet.
Biraz hedef yapma, hedef kurmak, yani hedef odaklı olmak, plan yapmak. Çünkü 2050'li yıllar diyoruz, 2030'lu yıllar diyoruz ama bunlar çok da uzak gibi geliyor, uzak gelecek geliyor ama zaman bazen çok hızlı. Bu konuyla ilgili yani hem hemşirelerle hem sağlık bakım personelleriyle eş zamanlı çalışmalar yapıyoruz açıkçası, öğrencilerle de keza.
Hı hı.
Benim geliştirdiğim ölçek çalışmasında geleceği planlamayla ilgili acaba bireyler ne düşünüyor? Yani çünkü bazı bireyler yenilikçidir, bazıları öngörülüdür, vizyonerdir, bazıları kaygılıdır. Özellikle mesela pandemi dönemi bunun için çok önemli bir örnek, bir şok olay aslında. Benim doktora tezimde örneğin hemşireler gelecekte bizi bulaşıcı hastalıkların etkileyeceğine ilişkin çok güzel ve değerli öngörüleri vardı. Yani yaklaşık 7-8 yıl önce diyelim. Ve sonrasında pat diye böyle bir Covid-19 pandemisi yaşadık. Yani onlar onu tahmin ettiler mi dersiniz? Yok, hayır, bence tahmin etmek için birazcık okumak gerekiyor. Yani bilimsel bir bilgi dağarcığı olmadan, uzman görüşlerinin bir araya gelmeden sadece basit tahminler bizim kendi aramızda konuştuğumuz tahminlerden öteye geçmiyor. Gelecek çalışmalarında birazcık daha bilimsel bir yol var aslında. Veri topluyoruz. Nasıl vizyoner olabiliriz? Bunun için en önemli şey tabii ki veri toplamak, araştırma yapmak. Hem sağlık alanında hem de diğer toplumsal alanlarda. Daha sonrasında ise plan yapmak, yani hedef koymak. Nasıl ülkemizin hedefleri var değil mi? 2023 olabilir, bundan sonra Birleşmiş Milletler'in 2030'lu yıllar hedefleri var. Mesela farklı firmaların 2050 hedefleri var. Yani uzak hedef koymak eğitimde de öyledir. Mutlaka her üniversitenin, her kurumun bir misyonu, vizyonu vardır. Uzak hedefler çok önemli ve değerli. Bundan sonra da ne yapıyorsunuz? Bu uzak hedeflere ulaşmak için alternatif senaryolar üretmeye çalışıyorsunuz. O olmazsa ne olur? Bu olmazsa nasıl yaparım? Aslında bunu biz kişisel hayatlarımızda da yapıyoruz diye düşünüyorum planlı insanlar. Ama tabii planlarımız her zaman yani eş zamanlı gidiyor mu? Hayır. Nasıl bu pandemi olayındaki gibi şok olaylar, yani negatif şeyler, hayal ettiğimiz ama gerçekleştiremediğimiz şeyler olabiliyor. İşte gelecek çalışmalarında bu durumda da her zaman şu var, yani o olmadıysa peki tamam, şimdiki planım ne? Ne yapacağım? Bunu biz sağlık sistemine, hemşireliğe ya da bireysel hayatlarımıza ve ulusal ve uluslararası düzeyde herkesin aynı anda düşünmesine hem de bilimsel bir yolla bu çalışmalara önem veriyoruz. Çok kısaca toparlayacak olursam böyle söyleyebilirim.
Harika. Şimdi gerçekten vizyon çok önemli. Bugün ne yapacağımızı, yarın ne yapacağımızı bilirsek daha kolay yapabiliriz.
Evet. Evet.
Daha öngörülü, daha hızlı çalışırız, daha çok motive oluruz. Peki ben şunu sormak istiyorum. Şimdi bireysel hayatlarımızda ya da farklı sektörlerde evet her zaman bir şekilde İşte yapay zeka, robotlar, teknoloji çok konuşuluyor, çok da ihtiyaç var ama sağlık alanı olunca biraz hassas bir alan ya.
Evet. Evet.
Şimdi mesela dün hemşireler ne yapardı, bugün ne yapıyorlar?
<laughs>
Mesela teknolojiye nerede ihtiyaç duyuyorlar yapay zeka, ileride ne gibi ihtiyaçlarını karşılayabilir? Mesela mutlaka bunları düşünüp konuşuyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Şimdi tabii en büyük gelecek eğilimlerinden biri yapay zeka. Robotlar, yapay zeka deyince de direkt robotları düşünüyoruz.
Evet.
Tabii ki sadece robotlar değil yapay zeka. Farklı bilgisayar algoritmaları aslında bir bilgisayara düşünmeyi, machine learning denilen bu makine öğrenmesiyle ortaya çıkan bir kavram. Yeni de değil aslında. Ama tabii zamanla teknolojinin gelişmesiyle özellikle son yıllarda çok daha fazla konuşmaya başladık. Bütün sektörleri etkileyecek bir alan aslında ama hemşeri nasıl etkiliyor? Yani o bünyeye, oraya gelmek istiyorum. Bununla ilgili araştırmalarımız da vardı bizim gerçekten. Büyük etik ikilemler var. Aslında şöyle, hemşire ne yapar dediğimizde belki toplum nezdinde bunlar biraz değişmeye başladı ama hemşireler sadece tansiyon ölçüp iğne yapıp ya da serum takmaz aslında. Hastayı bütüncül olarak 7/24 hastanın yanında olan tek yegane sağlık personeli aslında hemşirelerdir. Öyle bakacak olursak. Hemşireler hastanın bakımından sorumlu, eğitiminden sorumlu. Bu teknolojileri nasıl kullanıyorlar örneğin? İlaç hazırlamada kullanıyorlar ya da hasta bakımında. Hastanın taşınması, transfer edilmesi değil mi? Yani teknolojiyi nerede kullanıyoruz?
Hı hı hı.
Bakım teknolojilerinde kullanıyoruz aslında. Özellikle yoğun bakım gibi büyük teknolojilerin, bakım uygulamalarının yapıldığı yeni doğan yoğun bakım gibi ünitelerde teknoloji bizim için vazgeçilmez. Hemşirelerin pek çok araç gerece o teknolojiyi bilmesi gerekiyor.
Evet.
Zaten eğitimlerde de bu bakım teknolojileriyle ilgili derslerimiz oluyor. İşte yapay zekaya da geldiğimiz zaman sadece şöyle düşünemeyiz klişe olarak. Robot hemşireler geliyor, ay işimizi elimizden alacak sığlığında düşünmememiz gerekiyor. Çünkü sadece robotlar değil, çok yönlü bakmamız gerekiyor. Burada hemşireler çok yoğun çalışan insanlar. Bu nedenle zaman kayıpları fazla olabiliyor. Belki hastaya daha fazla zaman ayırabilecekleri zamanlar yaratabilirler bu teknolojiyi kullanarak. Bunlar olumlu yönleri.
Evet.
Tabii ki olumsuz yönleri yok mu? Biraz önce söylediğim gibi olumlu yönlerine tekrar vurgulayacak olursam ağır hastaların, obez hastaların taşınması, çevrilmesi, mesela yoğun bakımda mutlaka 2 saatte bir hastaya pozisyon vermek gerekir. Yatak yarası olmasın diye çok basit tabirle anlattığım zaman. Bunlar yorucu işler, mutlaka bir personelle yapmanız gerekiyor. Bu tarz uygulamaları mutlaka teknolojiden destek alabiliriz. Robotlar deyince de tabii bunların kendi içinde de bir şey var, yani yeterliliği var diyeyim size. O nedenle insansı özellikleri olan robotlar ayrı, bir de küçük bizim küçük işlerimizi görebilecek olan, yani konuşmayan, duymayan, sadece mekanik işler yapan robotlar da var. Ama şunu söylemek istiyorum, yapay zeka sadece robotik uygulamalar değildir. Makine öğrenmesi ve algoritmayla başlıyor. Hemşireyi de dolaylı olarak etkileyebilecek riskleri ise etik ikilemler özellikle çok fazla üzerine duruluyor.
Belki gelecekte daha fazla durulacaktır, onu da söylemek gerekiyor aslında. En büyük sorun şu. Bu çalışmalar eğer geliştirilirse, örneğin robotik uygulamalar çok gelişti. Teknoloji gelişti gerçekten, robot hemşireler ya da avatarlar, bugün konuşuyoruz yani. Diyelim ki çok gelişti. Peki kim neyi yapacak? Yani hemşirenin hangi rollerini yapacak? Doktorun, hekimin hangi rollerini yapacak? Ya da bu işin sorumluluğunu kim alacak? Kayıtları bu kadar big data dediğimiz bu kadar veri gizliliği nasıl olacak? Örneğin siz hastasınız, ben hastayım, benim verilerimin gizliliği nasıl sağlanacak?
Çok önemli.
Çok önemli. Ve yaptığımız, diyelim ki bir yanlış uygulama yaptı yapay zeka. Bunun sorumluluğunu kim alacak gibi etik ikilemler var. Eğer hani robot hemşireler tabii ki biraz böyle kulağa hoş şey geliyor. Acaba mı? Tabii ki robot hemşire diye bir şey yok. Çünkü hiçbir mesleğin yerini aslında hiçbir robot alamaz. Öyle söylemek gerekiyor.
Kesinlikle.
Neden? Çünkü hemşireler aslında hemşirelikte şu vardır. Altruizm, yardım etme, empati, duygusal beceriler, duygusal zeka gibi kavramlar bizler için çok önemli. Hastalar genelde ne söyler? Güler yüzlü olsun, yardımcı olsun ya da mesleğini iyi yapsın. Bu tarz beklentileri olur. O nedenle yani bir robot bir hastanın bu duygusal becerilerini, gereksinimlerini karşılayamaz. Bu nedenle hiçbir insanla mukayese edilemez, öyle söyleyebilirim.
Değil mi?
Ama tabii ki işlerimizi kolaylaştırabilir mi? Bence kolaylaştırabilir. İşsizlik artabilir mi? Soru işareti, belirsiz alanlar da var. Belki mesela başka mesleklerin, bazı mesleklerin nasıl şimdi bankacılık işlemleri vesaire olduğu gibi başka mesleklerin etkileyecek midir? Bence etkileyebilir. Bunu da yaşayarak göreceğiz açıkçası.
Bence de etkileyebilir ama bir yandan da dünyada genç nüfusun düşmesi, popülasyonun azalması gibi de konular var.
Evet.
Öbür taraftan da baktığımızda hemşire bulamazsak çok da iyi olur diye düşünebiliriz bu konuyu.
Evet.
Dediğiniz gibi belirsizlik. Ama aynı anda mesela bir katta bir hemşireyi düşünün gece, işte aynı anda 3 tane hastanın birden tansiyonu fırlayabilir. Fırlayamaz diyemeyiz. Belki orada işte bir robot, yapay zeka, algoritma bir şekilde onu takip ederse müdahale edilebilir. Buradan baktığımızda çok önemli bir şey.
Bakım teknolojilerinin gelişmesi, bu da tabii maliyetlerle, çalıştığımız alanlarla ilgili, çalıştığımız kurumlarla ilgili.
Bakım teknoloji.
Yoksa şu anda ne kurumlarda tek hemşire 30 hastaya gece nöbete kalmak zorunda kaldığı dönemler de oluyor.
Değil mi?
Bunlar da doğru değil tabii ki. Ama ben özünde teknolojinin olumlu yanlarından faydalanıp mesleki ilkeleri ve rolleri de koruyaraktan tabii ki bu arada. Yani kesinlikle burada mesleği bir kenara koymaktan bahsetmiyoruz. O yapamadı gelsin robot yapsın, böyle bir anlayışımız kesinlikle yok. Ama siz de söylediniz, yaşlı nüfusun arttığı bir dünyada yaşıyoruz.
Evet.
Türkiye olarak şu an hissetmiyoruz bunu ama sanki hala genç nüfusmuşuz gibi, ama aslında böyle bir şey yok. Türkiye de yaşlanıyor ve biz de geleneksel olarak yaşlılarımıza birbirimize bakma şeklinde bir eğilimimiz var ama bu acaba gelecekte de böyle olacak mı?
Türkiye'de yaşlanıyor. Evet, kesinlikle.
Herkesin çalıştığı bir dünyada soru işareti.
Değil mi?
O yüzden evde bakım, geriatri Deyince hani bu teknolojik uygulamaları yadsıyamayız gibi geliyor bana.
Bence de. Aslında çok kullanıyor gibiyiz. Mesela yatağın sırtının kaldırılması, değil mi?
Evet.
Biraz ileri alınması, daha fazla başının işte geriye gitmesi. Bunlar hep robotik sistemler aslında.
Giyilebilir teknolojiler var bir de giyilebilir teknolojiler. Yani bu sensörler.
Ha evet.
Özellikle evde bakımda mesela kronik hastalığı olan hastaların diyabet, tansiyon, şeker, tansiyon dediğimiz takiplerinin yapılması, deri altına yapıştırılan sensörlerden bahsediliyor. Tabii bunları hani bugün kullanmıyoruz belki ama bu tarz yani teknolojiyi böyle de kullanabiliriz.
Evet, konuşamayan hastalar var.
İlla robot. Evet, aynen öyle.
Değil mi? Derdini söyleyemeyen hastalar var. Yani ne olduğunu bilinmiyor.
Aynen öyle. Beslenme, hasta besleme cihazları örneğin yoğun bakım için, pozisyon verme, hareket örneğin protezi varsa ya da fizik tedavi görüyorsa bu tarz robotik uygulamalar, onların egzersiz yapmasını sağlayacak uygulamalar, yani yararına kullanabilecek çok alan var giyilebilir teknoloji açısından.
Evet. Mutlaka. Peki şunu sormak isterim size.
Buyurun.
Biraz sosyolojik açıdan baktığımızda da ben son zamanlarda teknolojiyle böyle evet birçok şeyi çözmeye çalışıyoruz. İşte hayatın akışına biraz fazla müdahale ediyoruz gibi mi geliyor bana? Bazen siz bu taraftan baktığınız oldu mu hiç, konuştunuz mu? Yani hayatın doğal akışında da ne bileyim bazı yanlışlar olması gerekiyor belki ya da değil mi?
Evet. Bu kadar fazla kontrolcü olmamalıyız diyorsunuz.
Yani deneyim sahibi olmak için hatalar, çok öngörülebilir hatalar olmadıktan sonra ne bileyim bir düşünce yapımız değişir mi ileride? Mesela hiç böyle konulara değiniyor musunuz?
Bu tabii bizim o gelecekle ilgili sosyologlar da bu konularda çalışıyorlar aslında.
Ütopya belki bunların hepsi ama.
Biliyorsunuz kişisel gelişimciler herkes hep anı yaşa parodisini söyler gerçekten.
Evet, evet.
Burada tabii anı yaşamak şöyle güzel. Tabii ki değişkenlik ya da yeni şartlara uyum yani sağlayabilmek çok değerli. Ama bizim burada şimdi hiç plan yapmadığımız zaman, hiç hedef koymadığımız zaman o zaman evet gelişi güzel, günübirlik yaşayabiliriz. Evet hata da yapabiliriz yani. Hayat zaten insanlar, hatalar insanlar için öğreniriz, öğrenmeyiz, yola devam ederiz. Şimdi burada bireysel olarak bunları müdahale edebiliriz. Yani bireysel olarak benim elimde. Ben istersem sabit fikirliyimdir, istersem yenilikçiyimdir, istersem değişken değilimdir. Yani bu beni bağlayabilir ya da benim hayatıma bağlar. Ama biraz önce söylediğimiz konularda yani daha kurumsal, mesleki gelecek, dünyanın geleceği ya da daha kurumların geleceğiyle ilgili mesela bir kurum, bir devlet kurumu olabilir, bir özel bir şirket olabilir.
Hı hı.
Kendi şirketi ya da kurumu ile ilgili bir hedef kurmak zorunda.
Kesinlikle.
Başarılı olmak için değil mi? Orada bizim plan yapmak, hedef koymak, hayal etmek aslında bence hayalde de başlıyor. Bunlar mutlaka olmalı. Ama şu da var, yani fütüristler de bunu söylüyor okuduğum, dinlediğim çalışmalarda. Geleceği tamamen kontrol etmek bizim elimizde değil zaten.
Yani her şey çok doğru gidecek, biz her şeyi kontrol edeceğiz, planlayacağız, harika işler yapacağız diye bir şey yok. Hayatta hiçbir şeyin garantisi olmadığı için biz kontrol etmeye çalışmıyoruz. Şok olaylar var, zayıflıklar var. Biz diyoruz ki acaba böyle bir plan olsa, böyle bir senaryo olsa ne yapardık? Bu SWOT analizleri gibi düşünelim.
Evet.
Yani fırsatlar, tehditler, zayıf yönler, güçlü yönler. Olursa da bu tehditler, bunlara karşı tekrar ne yapacağız? Bunu düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki yani bu kadar çok gelecek odaklı olmak da bence iyi değil. Yani onu da itiraf etmek gerekiyor.
Anksiyete yaratabilir değil mi? <laughs> Evet.
Kesinlikle yani kaygılı olmamak adına bence yine de uzak hayal, ben öyle diyorum kendi adıma, uzak hayal olsun, uzak hedefler, hedefler bizi çalışmaya itiyor. İçsel güdülenmemizi sağlıyor kesinlikle ama hani bugünü de yaşayıp beklentilerimizi de çok şey yapmamamız lazım. Yani bugünü yaşamaya da devam etmemiz lazım diye düşünüyorum. Bu benim kişisel fikrim.
Kesinlikle ben de böyle düşünüyorum. Peki son olarak bu çalışmaları yaptığınız, takip ettiğiniz alanlar var mı? Örnek almasını istediğiniz, belki sizi izleyen bu konuyla ilgili meraklı kişiler de vardır şu an. Mesela neler yapsınlar? Bu konuları nasıl takip etsinler?
Ben tabii mesleğim, yani tezim gereği bu fütüristlerle ilgilenen konulara girdikten sonra birazcık daha derinleştim ya da bunları kendi mesleğime aktarmaya çalıştım açıkçası. Bunların dernekleri var. İsterlerse yani Fütüristler Derneği var, Türkiye'de de var, dünyada da var. Onları takip edebilirler. Akademisyenler var, dünyaca ünlü, ulusal, uluslararası, bu kişileri takip edebilirler ya da kendi hayatlarıyla ilgili feyz alabilirler. Bilimsel çalışmalar var gelecekle ilgili. Hangi eğilimler bizleri bekliyor? Bunların her biri ayrı bir alan bu arada. Yani yapay zeka, nesnelerin interneti, giyilebilir teknolojiler. Tabii ki bunlar en büyük şu anda hepimizi etkileyecek şeyler ama hepsi ayrı bir dünya ve hem mühendisi ilgilendiriyor, tıpı ilgilendiriyor. Bakın hani pek çok meslek grubunu bir arada ilgilendiriyor. Ben o yüzden bilimsel çalışmalara bakmalarını tavsiye edebilirim. Dernekler var bu konuyla ilgili çalışan. Bunları takip edebilirler. Ulusal ve uluslararası yayınları takip edebilirler. Kurumların, her kurumun, ulusal ya da uluslararası, devlet kuruluşu ya da özel kuruluş hiç fark etmez. Bu kuruluşların sayfasına girip amaç, hedef, vizyon ve misyonlarına baksalar bile bence bir başlangıç diye düşünüyorum kesinlikle.
Fikir sahibi olurlar. Evet. Peki Gönül Hanım, çok memnun oldum. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Gerçekten her zaman yapamıyoruz, konuşamıyoruz. Yapay zekayı çok konuşuyoruz ama sağlık alanında, hemşirelik alanında konuşmamıştık.
Evet.
Ben de çok memnun oldum. Çalışmalarınızda, başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de davet ettiğiniz için yeniden teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten de teknoloji o kadar hızlı ki işte diğer sektörler o hıza yetişebilmek için biraz çalışmaları hızlandırmak durumunda kalıyorlar ama işte teknolojinin peşinden sağlık, hukuk gibi çok önemli konular geldiğinde işte bazen böyle problemler de açığa çıkabiliyor. İşte bunları öngörebilmek, hazır olabilmek adına da bu çalışmaları muhakkak yapmak lazım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.